Arkadaşlar merhaba. D O S Demirbaş otomasyon sistemimiz olan D O S versiyonu altı nokta sıfıra Google Gemini'yi entegre ettik, yapay zekayı. Bir ürünü şurada gördüğümüz gibi bir dijital gonyometre metri diye bir ürün var. Bunun ne olduğunu açıkçası ben de bilmiyorum şu anda. Ee, dijital gonyometre büyük ihtimalle bir şeyi ölçüyor. Markası yok, modeli yok. Bunları şu anda Gemini'ye soralım, yapay zekamıza. Bakalım bize e, ne verecek? Evet, şuradan maliyet araştırmasına geliyoruz. Burada işte Google'dan gonyometre. Buradan bakabiliyoruz. Dijital gonyometre. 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 Evet, şuraya bakalım. Gemini'ye gelelim. Şuradan kopyaladık ya da sürükle bırak da diyebiliriz. Yapıştır dediğimizde evet, ürün bir su terazisi imiş. Ee, şuradan bir bakalım. Pardon. Hızlıca şunu bir büyütelim. Evet, galiba su terazisi doğru. Hemen geldik. Ee, su terazisi diyor. Şunu şuradan alabiliriz arkadaşlar. Şöyle seviye kopyaladı. Bunları biz çalışırken e, laboratuvardaki personellerle birlikte çalışıyoruz. Laboratuvardaki personel arkadaşlar bize e, kendi e, tanımlarıyla, daha doğrusu kendi terminolojisindeki isimleriyle söylüyor. Biz de onları not alıyoruz. Bu dijital su terazisi. Baseline marka. Evet, markasını da bulduk arkadaşlar. Markalı diyor. Kopyaladık. İstersek bunu sürükle bırak. Yine markaya da bırakabiliriz. Kopyala yapıştır biraz daha hızlı. Bunun e, modeli var mı? Markası. Neden markalı? Model görüntü tam olarak model okunamıyor ancak axis gibi bir ifade olduğu anlaşılıyor. Bayağı, evet. Marka, model ve ismini netleştirdik. Burada ne yaptık? Bir, isim netleştirme. Yani anlaşılabilir hale getirme. İki, marka modelini bulma. Üç, fiyatını öğrenme. Burada mesela e, dijital gonyometre baseline. Buraya baseline da yazalım. Mesela varsa bize bunları çıkarsın. Evet. Burada buldu baseline. Buradaki hangisi ise tabii şeyin içerisinde olduğu için, kutunun içerisinde olduğu için biz net göremiyoruz. Kayıt işlemleri. Baseline. Şöyle yeşilimsi sarımsı. Evet, teşekkür ediyoruz. Yani burada ikinci ellerine de bakabiliriz. Ya da sahibinden nokta com'da varsa onları da getirebiliriz. Teşekkür.